Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Emma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbimize kardeşlerim binlerce hamdolsun. Bizleri yine bir cuma gününe mübarek bir vakte ulaştırıverdi. Sağlık, sıhhat içinde inşallah Cuma namazını kılacağız inşallah değerli kardeşlerim. Rabbim geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin, makamlarını âli eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Hasreten yeryüzü Müslümanlarını zalimlerin eline, kafirlerin eline, din düşmanların eline Rabbim bırakmasın, zelil eylemesin Müslümanları değerli kardeşlerim. Müminlere ifade ettiğim gibi Rabbim birlik, beraberlik, dirlik, şuur, izan, irade, firaset nasip eylesin Rabbim. Kafirlerin oyuncağı değil, şeytanın oyuncağı değil ve bizleri kendisine güzel bir kul eylesin ve Peygamber Efendimiz'e de yine güzel bir ümmeti Muhammed'den olmayı bizlere nasip eylesin değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, günler günleri kovalıyor derken bakın yine bir seneyi, hicri bir seneyi daha devrediverdik. Muharrem ayına giriverdik. Yarın değerli kardeşlerim Muharrem'in de dolayısıyla onu ve Aşure dediğimiz bir aşure orucu da var. Ondan da bahsedeceğim. Ve 1400 Hicri 47'ye geliverdi. Tabi Muharrem ayı büyük olaylara bir noktada hamile oluvermiş, büyük olayları taşıyıvermiş ve büyük hadiseler vücuda gelmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de yaşanmaz bir hale gelince Rabbimizin izniyle 622 tarihinde Peygamber Efendimiz sadık dostu Ebu Bekir Sıddık ile Ebu Bekir Efendimizle beraber Mekke'den Medine'ye hicret edivermiş değerli kardeşlerim. Medine'ye geldiği zaman orada Yahudileri görüvermiş. Kardeşlerim, Yahudileri görmüş. Onlar Muharrem'in onun da oruç tutarlarmış. Onlara soru vermiş. Siz nedir bu yaptığınız diye sorduğunda onlar da Allahu Teala efendim Musa Aleyhisselam'ı ve kavmini Firavun'un zulmünden kurtarmış, denizden geçirivermiş. Firavun'u dolayısıyla ve yakınlarını denizde boğuvermiş. Musa Aleyhisselam da o günün hatırasına dolayısıyla orucu tutuvermiş. Biz de onun için ne yaparız? Muharrem'in 10'u Aşure günü onun hatırasına biz de orucu tutarız demişler. Öyle deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz Musa'ya sizden daha yakınız. Biz Musa'ya sizden daha yakınız diye cevap vermiş. Zaten kendisi de Mekke döneminde de zaman zaman orucu tutarmış ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oruç farziyeti de o gün gelmemişti zaten. Ama Peygamber Efendimiz ne yapardı? Oruç tutar idi. Ramazan orucu da Bakara suresinin 183. ve 184. ayeti kerimesinde ve hicretin ikinci yılında, dolayısıyla 624 tarihinde, o tarihte Bedir Savaşı'ndan önce ve Şaban ayında ne yapıldı? Rabbimiz tarafından farz kılınmış oldu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar da ne yapıverdi? 9 sene Ramazan orucuna yetişiverdi. Ömrünün son 9 senesinde de orucunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tutuverdi. Tabi farziyet gelince ümmetini serbest bıraktı ama yine de aşure orucunu tutmaya devam edilsin demişti. Fakat bir incelik var kardeşlerim. Asla kim olursa olsun, hangi dinden olursa olsun, hangi milletten olursa olsun Allah Resulü hep onların olmadığı bir şeyi yapmaya gayret ederdi. Yahudilere benzememek için. Çünkü bir hadisi şerif vardı. Kendisi şöyle derdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzer ise onların yaptığını yaparsa o da onlar gibi olur. Bakın bir tutulan oruç var. Oruçta bile yani Yahudileri, İsrailoğullarına benzemek istemiyor Peygamberimiz. Hem kendisi ve dolayısıyla ümmetine de diyor ki sade 10. gün tutmayın, orucunuzu tutarsanız ya 9-10. günü tutun veya 10. 11. günü tutun. Mesela bugün tutmadık. İnşallah nasip olur. Yarın ve öbür günü tutarız. Ha bugün tutan var ise bir de yarın tutar. 9'da 10 ve Peygamber Efendimizin sünneti de böylece işlenmiş olur değerli kardeşlerim. Yani Allah Resulü yaptığı için biz de yaparsak bizim için de çok da güzel olur değerli kardeşlerim. <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dolayısıyla oruçta da bu hadiseye dikkat edivermiş. Biz her şeyimizde onlara aykırı hareket etmek zorundayız. Yani Allah Resulü nasıl yaşamışsa, nasıl oturmuş ise, nasıl gezdi ise, ailesiyle nasıl oturdu, bulundu, yedi, içti, çevresiyle nasıl davrandı ise bize en güzel örnek kim? Falan filan, batı, şuyu, buyu değil. Batının nasıl medeni olduğunu, bakın hep bugün çok güzel açık bir şekilde gördük. Kendilerine efendim Birleşmiş Milletler'de bir tane yasa bile çıkarmadılar Gazze ile alakalı. Ama Müslümanın dışında birilerinden bir kişi bırakın 50 bin, 100 binin ölmesini, çocukların katledilmesini, bebeklerin yok edilmesini, bir neslin yok edilmesini görseler bile hiç umurlarında değil. Çünkü onların istediği zaten geçmişten beri nedir?
Bizleri, Müslümanları bu o topraklardan hep sürüvermek, çıkarmak ve aynı şekilde de değerli kardeşlerim, bizleri bir noktada köle gibi kullanıvermek. Ama biz Müslümanlara düşen görev, biz uyanık olacağız. Her davranışımızda, her şeklimizde bakın batıla benzememeye gayret edeceğiz. Niye? Peygamber Efendimizin sözü var ya, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzer ise İslam'ın dışında bir topluluğa onlar gibi olmak ister ise o da aynen onlar gibi diyor. Ne yapacağız biz? Onlara asla kardeşlerim benzememeye, İslam edebi, İslam ahlakı, İslam kültürü, İslam örf adeti, bak bize göre dinimize uyan örfümüzle, adetimizle ne yapmamız lazım? Hareket etmemiz lazım. Yani Batı, evet, Batı ama nerede kaldı? Gazze ile alakalı Birleşmiş Milletler ne çıkardılar? Ancak konuşuldu. Konuşuldu, konuşuldu ancak. Var mı bir icraat? Bak yok yani. Ama o icraatın müminler tarafından yapılması lazım değerli kardeşlerim. Evet, Muharrem ayı aynı zamanda da Muharrem, bak haram kelimesinden gelmedir. Dolayısıyla Muharrem ayında da savaşmayı Cenab-ı Hak 4 ay var. Orada da savaş haram kılınmış. Yani Muharrem ayı dolayısıyla huzurun ve sükunetin olduğu, hiç kimsenin kimseye efendim zarar veremeyeceği bir ay ve Allahu Teala'nın ayıdır dolayısıyla bu ay. Ve ayeti kerimede Cenab-ı Hak Bismillah İnne iddete şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi. Allah'ın kitabında şüphesiz gökleri ve yeri yaratan yevme halaka semavat vel arda minha erbaatun hurum. Bakın şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri yarattığı günden beri Allah katında ayların sayısı kaç? 12. Bakın Müslüman olsun olmasın bütün dinlerde de efendim inanmayanlarda da hepsinde de nedir? Aylar 12 olarak geçer. Bakın aylar 13 değil, 11 de değil, hepsi 12 olarak geçer. Çünkü Allah'ın koyduğu kanun yerleri ve gökleri yarattığı andan itibaren böyledir. Ve kimse de değiştirmesi, adını ne yaparsa yapsın, değiştirmeleri mümkün değildir değerli kardeşlerim.
Zalike dinul kayyim felâ tazlimu fîhinne enfusekum. Ve dolayısıyla işte gerçek hakiki din de bu dindir. Dolayısıyla felâ tazlimu fîhinne enfusekum. Bu ayda dikkat edin de kendinize zarar vermeyin, kendinize zulmetmeyin buyurmuş Allah Celle Celaluhu.